Merhaba arkadaşlar, bir örnek ile devam edelim. Elektron ve proton arasındaki hem kütle çekim kuvvetini hem de elektriksel kuvveti bulmamız istenmiş. Elektron ve protonun kütleleri ve yükleri verilmiş. Hidrojen atomu için hidrojen atomunda bir protonumuz var çekirdeğimizde ve enerji orbitalinde bir elektronumuz var. Protonumuz artı, elektronumuz eksi yüklü, öyle değil mi? Pekala, aralarındaki mesafe sıfır virgül elli üç angstrom. Öncelikle elektriksel kuvvetten başlayalım. İlk önce protonun elektronun olduğu yerde oluşturduğu elektriksel alana bakın. Protona bir diyelim, elektrona iki diyelim. Protonun, yani bir nolu yükün elektronun olduğu yerde meydana getirdiği elektriksel alan vektörü bu olacak. Öyle değil mi? Pekala, bu E bir elektriksel alanı içerisinde kalan elektrona bir kuvvet etki edeceğini görmüştük. Yükümüz de elektron. Ve elektron negatif yüklü olduğu için ne olmasını bekliyoruz? F ve E'nin birbirlerine zıt yönde olmasını bekliyoruz. O halde elektriksel kuvvet vektörü elektrona etki eden kuvvet E'den daha büyük olarak çizmem gerekiyor ve birbirlerine zıt yönde olmaları lazım. Bu da ne olacak? O halde elektrona etki eden kuvvet. Elektrona iki nolu yük olarak göstermiştik. Bunu da F iki bir olarak yazabiliriz. F iki biri nasıl okumuştuk? Q iki olarak adlandırdığımız yüke E bir alanından dolayı etki eden kuvvet olarak okumuştuk. Pekala. Elektron kendi olduğu noktada elektriksel alan meydana getirebiliyor mu? Hayır, öyle değil mi? Peki elektronun protonun olduğu noktada oluşturduğu elektriksel alan ne tarafa doğru olacak? Elektron negatif yüklü olduğu için bu elektriksel alan bu yönde olacak. Ve E iki alan içerisinde kalan protona etki eden kuvvet bu sefer Q birimizin pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla F ve E iki ya da F bir iki diyelim. Nasıl olacak? Q bir pozitif olduğu için aynı yönde olacak. O halde F bir iki ve F iki bir kuvvetlerini gösterdik. Bakın bunlar birbirlerine zıt ama büyüklükleri eşit. E vektörünün büyüklüğü ile F vektörlerinin büyüklüklerini karşılaştıracak olursak E bir ve E iki için Q bir ve Q iki katına çıkmış. Dolayısıyla daha büyük çizmem gerekiyordu ve öyle de çizdim. Pekala, o halde F bir iki ve F iki birin büyüklükleri eşit, yönlerinin zıt olduğunu biliyoruz. Yazacak olursak K E Q bir Q iki bölü R kare yazabilirim. Bu eşitliği nereden elde etmiştik? Hemen bakın üstteki bağıntıda K E çarpı E bir gelecek. E birin büyüklüğü nedir? K Q bir bölü R kare. E ikinin büyüklüğü nedir? K Q iki bölü R karedir. Her iki durumda F iki bir ve F bir iki için bu E'leri yerine yazdığımız zaman da yine aynı şekilde Q bir Q iki bölü R kare olarak elde ederiz. F iki bir ve F bir iki birbirine eşit. Burada şurası nedir? E ikidir. Burada ise şu bölüm E birdir. Dolayısıyla ikisi aynı sonucu verdi. Peki değerleri getirip yerine yazalım. F elektriksel diyelim. K E dokuz on üzeri dokuz çarpı Q bir bir virgül altı on üzeri eksi on dokuz Q iki de aynı bölü aradaki mesafe sıfır virgül üç angstrom olarak verilmişti. Angstrom'un on üzeri eksi on metre olduğunu söylüyoruz. Atom boyutları küçük olduğu için özel bir ad verildiğini daha önce söylemiştik. Evet. İşlemi yapmak için hesap makinesinde bunun üzeri sayılar bize sorun yaratıyor ise şekilde yapabildiğimizi söylemiştik. Sayıları bir tarafa toplayalım. on üzeri dokuzumuz var. on üzeri eksi on dokuzumuzdan iki tane var. Ve on üzeri yirmi var paydadan gelen. O halde bu işlemi yapacak olursak, şimdi kendi arasında yaparsanız on üzeri eksi dokuz getirecek. Çarpı, evet, bir de buraya bakalım. seksen iki on üzeri eksi dokuz Newton olarak kuvvetinizi bulmuş oluruz. Peki iki kütle arasındaki birine M bir birine M iki diyecek olursak kütle çekim kuvveti G evrensel çekim sabiti M bir M iki bölü aralarındaki mesafenin karesini bölerek ne yaptı bildiğimizde kütle çekim kuvvetini hesaplayabildiğimizi görmüştük. Evrensel çekim sabitinin değeri altı virgül yedi on üzeri eksi on bir Newton metre kare bölü kilogram kare olacak. Birimimiz doğru değil mi? Evet, değerleri getirip yerine yazalım bakalım.
M bir elektronumuzun protonumuzun kütlesini yazalım. Bölü yine aradaki mesafenin karesini alacağız. Benzer şekilde kütle çekim kuvvetini de G ile gösterelim. Peki burada da G ile gösterelim o halde. altı virgül yedimiz var. Sayıları önceki tarafa alalım. Başka sıfır virgül elli üçün karesi var. Evet, on üzerleri de şuraya yazalım. on üzeri eksi on bir var. on üzeri eksi otuz bir var. on üzeri eksi yirmi yedi var. Bir de paydadan gelen on üzeri yirmi var. Sonucu yine ne olarak bulacağız? Radyometre kare Newton olarak bulacağız. Peki bakalım. Evet, burası kaç oluyor? on üzeri eksi kırk dokuz. Burası da hemen bakalım. yüz altmış iki çarpı on üzeri eksi kırk dokuz Newton. Şimdi iki değeri karşılaştıracağız. Bakalım e, basamak sayısını aynı basamağa getirelim. Peki otuz altı virgül iki çarpı on üzeri eksi kırk sekiz Newton olarak yazabiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar kütle çekim kuvvetinin mertebesi on üzeri eksi kırk sekiz iken elektriksel çekim kuvvetinin mertebesi on üzeri eksi dokuz. O halde şu sonuca ulaşabiliriz ki atom boyutundaki kütle çekim kuvvetleri kütleler çok çok küçük olduğu için ihmal edilebilir. Bunu da şu şekilde yazalım. F G küçük küçük elektriksel çekim kuvveti olduğunu belirtmiş olalım. O halde bir dahaki derste görüşürüz.